Herkese iyi günler. on dört Aralık iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Hepimize yeşil günler dileyelim. <laughs> Ve, e, piyasamızı şöyle bir değerlendirelim bakalım durumlarımız nasıl? Kısa bilgilendirme videosudur. Uzun tutmayacağım biliyorsunuz. Bitcoin yüz bir bin beş yüzlerde şu anda ve dört saatlik mumlara bakıyoruz. dört saatlik mumlarımızda fiyat yukarı gittikçe üst taraflardan, e, fitillerin uzadığını görüyoruz piyasada. Buralarda zorlandığını, artık mum kapanışı olarak, e, A T H seviyemiz yüz üç bin yüz yirmi altı. Buralardan sürekli geri geldiğimizi görüyoruz. Bakalım hafta sonu piyasalar kapalı. Buradan Bitcoin'i nereye götürmek isteyecekler? İzleyip takip edeceğiz. E, genel olarak baktığımızda ise halen iki tane paralel kanal arasında diyebileceğimiz iki nokta altı yüz on sekize üç nokta altı yüz on sekiz yükselen paralel kanalımızın arasındayız. üçten red yiyoruz, ikiden destek buluyoruz. Tekrardan üç civarlarına denemelerimiz oldu. Arada şu anda o gücü toplayamadığımızı gördük. Piyasaya yeni girişlerin tam anlamıyla beklediğimiz şekilde olmadığını gördüğümüz için Bitcoin yatay hareketlerine burada devam etmekte. Ee, Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da biliyorsunuz bir ayı kamamız vardı. Aşağıya kırdık. Kırdıktan sonra yükselen fiblerimizden destek bulup tekrardan tepe noktasına kadar, kanalın alt bandına kadar geri geldik. Geldiğimiz noktada ise haftalık direnç destek bölgesinin üstüne geçemediğimizi görüyoruz. İlk temaslar, e, buradaki yine ayı kamamızın alt bandına oldu. Hani retest ettik görünümü var. Umarım böyle bir şey gerçekleşmez. Birçok yayında söyledik bunu. Büyük bir zaman diliminden bakıyoruz. O yüzden şuradaki yataylık hala buradaki kamanın aktif olduğunu, kırdık retest ettik görünümünde aşağıya doğru bir geri çekilme olacak olursa temkinli olmak konusunda hep hatırlattık. Totalde baktığımızda ise minör yapıda yedi yüz seksen altının üstündeyiz. Bir seviyelerine geçemiyoruz. Bir majöründen baktığımızda da altı yüz on sekizin üstündeyiz. yedi yüz seksen altıya doğru gidecek bir yapı içerisinde Ethereum'u izliyoruz. Halihazırda onda da çok bir fark yok. Ee, geçtiğimiz hafta içerisinde Ethereum ayrı bir güçlüydü. Sebep olarak da, e, E T F alımlarında inanılmaz alışların geldiği aklımızda olsun. Ee, onun dışında buradan çok söyleyeceğimiz bir şeyimiz var mı? Yok. Yatayda bir seyirde devam eden dört saatlik mumlarımızı görüyorsunuz. E, hacim azaldı iyice. E, bakalım hafta sonu bize neler getirecek deyip arkadan şirket coinlerinden Solano'ya geçiyorum. Solano bugün için birazcık, e, yeşilde duruyor. Onda da daralan bir yine kamamız, takozumuz, ne isterseniz söyleyebilirsiniz, bir yapı var. Normalde bunun yukarıya kırılmasını bekleriz ancak üst bandı da kırıp yukarı doğru hareket etmediğimizi görüyoruz. sıfır iki yüz otuz altıyı geçmemiz lazım ki buradaki yükselen fibimiz aktif olsun. Biliyorsunuz, e, eski üç seviyelerine kadar gelip alttan destek bulmuştuk. Düzeltme olarak teknik düzeltmeyi yapmıştık.
Eğer ki fiyat buradan aşağı dönecek olursa tekrardan düzeltme fibimizi ekleyeceğiz. Hani e, totem tarzında <clears throat> buradaki fibleri kaldırdık ki yukarıya gidişimiz ortada olsun diye. Halihazırda bunu izliyoruz. Solano'da durumumuz bu şekilde. Ee, bir alttaki şirket coin'imize geldiğimizde ise X R P bugün için bir yirmi bir otuzlarda şu anda artıda. Üst trendini kırdık. Ee, yükselen majör fibimizin bir tık üstünde hareketler yapıyoruz. iki yüz otuz altıyı korumamız şart. Alttan yeni bir dip yapmadığımız sürece burada yükselen yapımızı takip edeceğiz. Minörde ise baktığımızda bir seviyesinin üstünde hareketler devam ediyor. Yükselen fibimiz birin üzerinde hareketler devam ediyor. Ee, bir tık daha bugün ayrışmış olarak söyleyebiliriz. Ancak son dört saatlik mumlara baktığımızda genelde de bu fiyatlarda yukarıda uzun fitiller bıraktığını görüyoruz. Yani burada da fiyat yönünü bulamıyor. Ee, üst taraflarda zorlanıyoruz dememiz gerekiyor. AVAX'a baktığımızda AVAX nötr hareketlerine devam ediyor. Güncel yapılan yeni yükselen kanalımızda ise e, içerideyiz. Orta banttan red yedik. Alt banttan tekrar teyit aldık. Üst bandı geçemiyoruz diyelim. E, bu arada gördüğünüz gibi düzeltme F I B yedi yüz seksen altı üstünde sağlıklı bir kapanış yapamadık. Yükselen F I B iki yüz, e, sıfır otuz sekiz üstünde bir kapanış yapamadık. Bu anlamda bu bölge biraz daha bizim için riskli bir yer. Buranın üstüne rahat geçersek daha rahat olacağız. E, elli beş kırk bir civarında haftalık direnç desteğimiz var. Aynı bölge civarında e, yükselen sıfır otuz sekiz F I B'imiz var. Kanal orta bandımız var. dört tane nokta var burada. En altta da elli dört iki yüz yirmi dörtte ise yükselen F I B'in yedi yüz seksen altısı var. Buralarda kaldığı, üstüne attığı sürece pozitifliğimiz devam edecek dememiz lazım. Ve son şirket coin'imiz B N B. B N B'de daralan bir yapımız vardı biliyorsunuz. Bunu kırdık. Yukarıya doğru biraz hareket geldi ama arkasından e, bugün için tekrardan kırmızı mumları görüyoruz. Bakalım saat üçteki bu mum nasıl kapanacak? Yukarı doğru toparlayacak mı? İzlemek lazım. Normalde burada biliyorsunuz hedeflerimiz genelde bu tarz yapıları kırdıktan sonra şöyle bir yükselen, yüksek, e, daralan üçgenimizin yüksekliği kadar bir hedef olur. sekiz yüz ellileri gösteriyor. Bakalım bunu gerçekleştirebilecek mi? E, izleyip görmekte fayda var. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda ise e, kanalın içerisine girdik biliyorsunuz. Girdikten sonra e, haftalık direnç destek noktamızı iki defa test ettik. E, ilerleyen süreçlerde kanal orta bandını, haftalık dirençlerimizi girip artık bu kanaldan kırılıp gittiğimizi görmemiz lazım. Buradaki yapıda yükselen bir iki tane tepe görürsek fena olmaz. Bunda da işte o zaman diyeceğiz ki Ethereum evet e, ayrışarak altları yukarıya götürebilecek belki bir potansiyele çıkacaktır diyebiliriz.
E, totallerimize baktığımızda ise totalimiz sıfır nokta on bir yatay seyrinde devam ediyor. Zirve seviyelerinde yatay hareketler, fiyatta da zaten benzer hareketleri görüyoruz. Total ikide de çok bir fark yok. Total üçümüz aynı. Others'a baktığımızda Others bir tık daha geride. Bunda da yapılmış olan e, yükselen F I P'te e, bir seviyesinden red yemiştik. Geri çekildik. yedi yüz seksen altı red yedik. Tekrar topladık ve yukarıdayız. Şu anda haftalık direnç desteğin üstünde hareketlerine devam etmekte. Amerikan piyasaları yükselişleri birazcık geri gelen bir eğimle gördük Dow Jones'ta. S and P'de de benzer bir yapı var. Hatta S and P'de bir kamamız vardı. Kamanın üstünde iki defa test ettik. İçeriye girer alttan kırarsa bir düzeltme yapabilir dememiz lazım. Ee, Nasdaq'ta ise majör yükselen bir seviyesinin üstündeyiz. Minörde de sıfır beşlerde şu anda zorlandığını görüyoruz. Majör sıfır beş civarında hareketlerine devam ediyor. Nasdaq biliyorsunuz bu hafta içerisinde yeni A T H'lar yaptı S and P ile beraber. Evet, e, bunları da değerlendirdiğimize göre hemen hızlıca bir geçtiğimiz Cuma günü için E T F'lerimiz nasıl olmuş? Ethereum E T F, BlackRock'tan yine iki bin dört yüz elli tane alım, Fidelity'den bin yedi yüz seksen tane alım. Grayscale eski fonuna, yüksek fonlamalı olan fona bin sekiz yüz altmış tane almış. Burada yeşili, e, gördüğümüzü hatırlıyor muyum? Yani hiç hatırlamıyorum. E, sürekli buradan bir satış vardı. Hayret, buradan bir alım yaptı. Acaba yanlışlıkla mı buradan aldılar bilemiyorum. Totali altı bin sekiz tane ile kapattık diyebiliriz. E, Bitcoin'e geldiğimizde ise <clears throat> Bitcoin'de dört bin üç yüz on tane E T F alımı ile geçirdik. Yine Fidelity'nin e, alımları ağırlıklı, e, I B T'nin alımları, alık, e, alımları ağırlıkta. Toplamda dört bin üç yüz on tane alımla günü kapattığımızı dile getirebiliriz. Ve balinalara geldiğimizde ise balinalarda durumumuz nasıl? dört satır toplamımız altmış nokta altmış yedi maksimum seviyede. Son zamanlarda altmış beş altmış altı arasında gidiyorduk. E, düşme olmadı. dört satır altmış nokta altmış yediye geldik. üç satır toplamımızda ise biliyorsunuz elli beşlere kadar düşmüştük. E, elli beşlerden altmış altılara, altmış dörtlere bu arada devam ediyor. Bir ufaktan toparlanma var diyebileceğimiz bir yapımız var. İnşallah bundan sonraki süreçte daha pozitif olacağız. E, son olarak öbür grafiğim yok ancak laptop'tan baktığım için on iki saatlikte sadece M A elli ile olan uzaklığımızı görmek için şuradaki bandı açıyorum. M A elliye temaslarımız vardı. Yukarı tepki aldık, ilerledik. M A elli yukarı doğru geliyor. Artık hafta sonu buradaki fark çok da uzak değil. yüz bir bin beş yüz doksan yedi bin beş yüzler arasında dört bin dolar farklı alttan M A ellimiz geliyor. Hepimize güzel yeşil bir hafta sonu diliyorum. İnşallah kazançlarınız bol olur. Kendinize iyi bakın. Şimdiden yorum ve beğenileriniz için teşekkür ederim.